Evde doğal alıç sirkesi tarifi. Sirke farklı meyvelerden elde edilse de, her biri ayrı bir şifa kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Siz kendiniz evde kolaylıkla alıç sirkesi yapıp, şifalarından istifade edebilirsiniz. Evde doğal alıç sirkesi tarifi için gerekli malzemeler. üç litre su. dört su bardağı alıç. bir çay bardağı alıç. Üzüm veya nar sirkesi. bir tatlı kaşığı kaya tuz. Evde doğal alıç sirkesi yapılışı, üç dört litrelik bir cam şişenin içine, suyu koyun. Suyun içine, alıçları, tuzu ve mayalamak için kullanacağınız sirkeyi ekleyin. Cam şişenin ağzını temiz bir tülbentle örtün. Her gün sirkeyi gelip gidip, tahta bir kaşıkla karıştırın. Bir hafta boyunca sabahtan öğlene kadar güneş gören bir yerde tutun. Öğleden sonra güneş görmeyen yere alın. Bir hafta boyunca da güneş görmeyen yerde bekletin. Alıçlar yere çökmeye başladığı zaman sirkeniz olmaya başlamış demektir. Tüm alıçlar dibe çökünce suyunu süzüp cam bir şişeye alın, afiyet olsun.